Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda sizlere e, farkında olmadan gerçekleştirmiş olduğum bir e, hedefimi anlatmak istiyorum. Yaz aylarında ortaya attığım bir slogan vardı biliyorsunuz. E, yazın ne kadar çok terlersek kışın o kadar fazla güneşleniriz şeklinde. Şu anda yaz aylarında benim ne kadar çok ciddi bir çalışma yaptığımı, ne gibi fedakarlıklar gerçekleştirdiğimi bana yakın olan kişiler biliyor. Ekibim gördü bunu. Ee, ve hani sonuçta elde ettiğimiz başarılarla da veya başarılı olmaya çalışmamızla da bunu gösterdik herkese. Ve şu anda bu videoyu size ben Miami'den çekiyorum arkadaşlar. Miami'den gönderiyorum. Ve canlı olarak şu anda o cümleyi yaşayan birisi olarak e, burada edindiğim en önemli e, bilgi ya da en önemli kavram şu. İnsanlar için, bizler için dünya çok büyük değil. Biz yaşadığımız yerleri küçük tutuyoruz. Eğer bizler yeterince kendimizi yeniş-, büyütürsek, geliştirirsek dünya bizim için küçük hal alır. Ve sizlere Miami'den söylemek istediğim son şey, yaşamak istediğiniz hayat sizin ellerinizde. Lütfen ama lütfen kendinizi küçültmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.